Hadi gelin bugün sizinle Hobby Lobby'yi gezelim. Amerika'nın en büyük hobi mağazası. İçeride çok güzel şeyler var. İçin çok güzel dekorasyonlar yapmışlar. Yine Halloween için buradan daha güzel bir yer düşünemiyorum. Şu bal kabaklarının güzelliğine bakar mısınız? Mesela şu ahşap olanın fiyatı ne kadarmış? otuz yedi dolarmış ve çok güzel. Başka mesela buraya bakalım. Böyle küçük dekoratif malzemelerle kendi kapı süsünüzü oluşturabilirsiniz. <laughs> Yoda'nın size selamı var. Şöyle bakalım neler var. Gerçekten sanki bir sonbahar rüyasının içinde gibi hissediyorsunuz kendinizi. Çok güzel gözükmüyorlar mı? Ve fiyatlarını söyleyeyim size. Şu on dolarmış. Bu on dolar. Sonra şu yaprağın fiyatı. Bu da on dolar. Burada gördüğünüz bütün bu plastik yapraklar on dolar. Sonra başka şöyle kurdelalar var. Böyle ribon diye geçiyor biliyorsunuz. Bunların da fiyatı yine on dolarmış. Gördüğünüz gibi. Sonra böyle ufak. Bunlara bayıldım, bayıldım. Fiyatı ve on dolar. Ya şunların güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı. Ve sadece on dolar. Düşünebiliyor musunuz? on lira yani. Sonra yine şöyle başka. Yine burada da bal kabakları var. Biraz sonra da yeni yıl için olan eşyaların yanına gideceğiz. Şimdilik size bunları göstereyim. Bal kabaklarının güzelliği. Allah'ım, şunlar ne kadar tatlı. Bakar mısınız? Kot. Çok güzeller. Şöyle peluş var. Harika. Çok güzel gözüküyorlar hepsi. Yine bu aksesuarlar, bunlar da on yedi dolarmış. Bayağı da uzun. Görebiliyor musunuz? Bayağı böyle uzun yani ve on yedi dolar sadece. Çok iyi.
Şöyle örtüler var. Bunlar ne kadarmış? Şöyle küçük. Şöyle halı gibi. Şöyle. Bunun fiyatı da gerçekten bir şey söylemek istemiyorum artık. Şimdi de şöyle koyuyorum ama. Ve yeni yıl için olan ürünlere geldik. Çok güzeller. Böyle uzun yastıklar. Genelde bunları şöminelerin üzerine koyuyorlar. <laughs> Çok güzel gözükmüyorlar mı? Şunlara bakar mısınız? Hepsi harika. Bunları böyle bahçenize koyabiliyorsunuz. Şöyle. Şunlara bakın. Çok güzeller. Bunu kapak fotoğrafı yapmam lazım. Kapak fotoğrafı için hazır mısınız? Çektim. Çok güzeller. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Ay gerçekten hepsi harika. Hediye paketlerinin güzelliği. Bunlar da yine çam ağacı için süsler. Şöyle harika gözüküyorlar. Gerçekten hepsi ışıl ışıl. Çok güzeller. Şimdi Halloween bitince tabii bunları hemen herkes almaya başlayacak. Çam ağaçları süslerini göstereyim şöyle.
He'll wait for Luna to do it first, and then he'll go do it. Yeah, Luna's the one that she will hit on.
Çok güzel seçenekler var.
Yeah, Loki's a little scaredy cat, as big as he is.
Çerçeveler, şöyle aile çerçeveleri, fotoğraf çerçeveleri böyle baş harfleriniz için. Yine böyle küçük peluş hayvanlar. Sonra şuna bayıldım. Bu çok güzel. Böyle. Bunlar harika. Başka şöyle Converse var. Astronot var. Unicorn. Ay çok güzeller.
Gerçekten hepsi harika gözüküyor. Yani sadece bunu bile bir videosunu çekebilirdim ama o kadar güzeller ki yani insan hangisinin videosunu çeksem diye böyle şaşırıp kalıyor yani. Yani o kadar güzeller ki. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Şunlar ay harika. Yani kahvaltı düşkünü bir insansanız kesinlikle ağacınızı böyle süslemeniz lazım. Çok güzeller. Turşu var. Bakın turşu. Turşu. Nugget. <laughs> Sonra başka ne var? En ilginci. Jingles. <laughs> Pat şey, Pringles yerine Jingles. Çok güzel. Ya gerçekten hepsine bayıldım. Harika. Şunlara bakar mısınız? Donut. Arkada görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Harika. Hepsi mükemmel. Gerçekten çok güzeller. iPhone bile var ya. Harika. Şöyle de ağaçları göstereyim. Ağaçlar zaten mükemmel ve fiyatını görüyorsunuz. Yani. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın. Şu süslerin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten hepsi o kadar güzel ve farklı şeyler ki. Kesinlikle yani hepsini almak istiyor insan. Mesela örnek olarak <laughs> gösteriyorum bir tane. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Şuna bakın bak, bu, bu kepçe, silindir mi neyse artık. Bu da kepçesi. Ya çok güzeller. Sonra başka ne var? Mesela böyle bir dumbbell var. Sonra başka hmm, böyle farklı bir şeyler göstermeye çalışıyorum. Mesela bal peteği yapmışlar. Sonra arı var. Tavuk, horoz. Artık ne aklınıza geliyorsa hindi. İsveç çakısı bile yapmışlar. Böyle bir şey olur mu? <laughs> Gerçekten çok farklı çam ağacı süsleri var. Şöyle. Bunlar bile böyle çıkıntılı yani bayağı detaylı çalışmalar. Çim biçme makinesini göstereyim size. Bakar mısınız? Gerçekten ne kadar enteresan değil mi? Sonra başka ne var? Radyo var mesela. Aa, pick-up varmış. Ben bunu görmemiştim. Pick-up'ı göstereyim mi size? Çok güzel değil mi?
Gerçekten çok farklı, çok enteresan şeyler var. Başka kulaklığı gösterdim, horozu tavuğu gösterdim. Sonra başka bisküvi, fotoğraf makinesi var. Şöyle göstereyim onu da. Gerçekten çok farklı hepsi. Başka iPhone var. Başka başka başka. Biraz da dükkanın içini gezelim. Başka neler varmış bir bakalım. Şöyle süsler. Böyle zencefil evler var. Sonra böyle ışıklı dekoratif olarak kullanmak isteyeceğiniz şeyler. Yine bunların çoğu porselen, cam vesaire. Kar küresi var. O kadar fazla eşya var ki Christmas'la ilgili gerçekten hangi birini göstereceğimi şaşırmış durumdayım. Size Noel Baba konseri dinleteyim mi? Noel Baba'nın konserine hazır mısınız? Bakın şurada da mesela çam ağacı süsleri var. Şunlara bakın. Gerçekten hepsi harika. Çok üretici şeyler değil mi? Şimdi size Noel Baba'nın konserini dinleteceğim. Hazır mısınız?
On the sleigh again. Ho, ho, ho. I just can't wait to get up on that sleigh again. Merry Christmas, the snow is falling and it's Christmas time, my friend. And I can't wait to get on that sleigh again. On the sleigh again. Flying to cities that I've never been. Ho, ho, ho. Eating cookies over again and again. And I just can't wait to get on that sleigh again. Merry Christmas on the sleigh again. The sack is full, the reindeer are leading the way. Ho, ho, ho. The presents we send, waiting to open up on Christmas Day. It's Christmas Day on the sleigh again. I just can't wait to get up on that sleigh again. The snow is falling and it's Christmas time, my friend. And I can't wait to get on that sleigh Again. Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Mesela burası. Buradaki toplara bakar mısınız? Toplar, süsler. Ya daha da açılmayanlar var yani. Şunların güzelliklerine bakar mısınız? Hepsi harika. Ve fiyatları on beş on altı dolar civarında yani. Şu mesela şöyle ince zarif bir şey. Bu on dolarmış. Bu, burası şu mesela beş dolarmış şu. Şu yıldız da çok güzelmiş ve sadece sekiz dolarmış. Burada tamamen altın detaylı olanlar var. Altın, hatta direkt altın renkli olanlar, <laughs> ne detayı, altın renkli olanlar var. Direkt. Sonra burada gümüşler var. Burada ağaç altı süsleri var. Çam ağacının altına koymak için. Sonra yine böyle süsler var.